Bu müzikoman saçmalıklar çağı e, devam ediyor. Bu saçmalıklar çağı nereden? Müzikoman diye biliyorum ben senin. Bu, bu saçma sonradan mı ilave ettin?
Evet, bunu sen bunu sen başlatmıştın. Ee, biz müzik üzerinden hani toplum okuması yapmaya aslında senin birazcık kışkırtmanla başladık yani, hatırlıyorsan.
Evet. Evet ama müthişsin, müthişsin. Ve yine bizde e, kabaredesin, Dada'dasın beş Mayıs'ta.
Evet, beş Mayıs'ta çok şey oldu tabii, çok sular aktı.
İşte burada görüyoruz. Evet.
Yani Covid'ler, şeyler geçti üstünden.
Ama hiç izledin mi Serhat'ı? Hem e, müzik performansı ve...
Sizin programınıza Dada Salon'daki performansını izlemiştim ve çok da beğenmiştim.
Evet. Evet.
Eyvallah, eyvallah, teşekkürler.
İnanılmaz. Ve e, çok acayip bir şey oluyor. Yani her gösteride böyle başı sonu kesin belli, e, belli bir harita üzerinde ilerleyen bir şov değil. Hakikaten o gece özgü özgü bir şey. Benim hatırladığım o yanlış yanlış düzelt.
Evet, biraz
O geceye özgü bir şey oluyor. Manyakça bir şey olabiliyor ve sadece o gecenin seyircisinin tadabileceği bir şey yapıyor mutlaka. Çünkü şeyi sevmiyor.
eyvallah.
Yani e, bir harita üzerinde ya da işte bir repertuar diyelim ona. Yani stand-upçı öyle demez ama bir repertuar ya da setler şeyi gibi değil.
Ya o zaten bir tiyatro oyunu gibi oluyor o zaman.
Tiyatro oyunu gibi oluyor.
O zaman aynı şeyi oynamış oluyorsun. Biz istiyoruz ki seyirci de etkilensin, etkilesin de istiyoruz.
İnanılmaz oluyor. İnanılmaz. Kahkahalar ve müzik. Hmm.
Çünkü bizi anlatıyoruz zaten. Ee, şimdi deminden beri de bir sürü şey konuştuk burada. İşte e, o gün abi dedi ki eskiden böyle değildi siyasetçiler.
Hmm.
Birbirlerine hitap etme şekilleri bile değişti. Aslında üstü kapalı dedim ki, dedim ya çok güzel, ne kadar güzel anlatıyor diye. Aslında değişen birçok şeyi, onu bile çok kibar ve üstünü kapata kapata konuşmak zorunda kalıyoruz. Çünkü hepsi tarih maalesef.
Hmm.
Ve tarih yazanlar hep taraflı yazıyorlar. Yani o zamanın iktidarı, yöneteni, güçlü olanı kimse, tarihte de öyledir zaten. Savaşta kazananların tarafına yazılır zaten. Ama müzik öyle değil. Müzikte çırılçıplak o yılın şarkısına gittiğinde, yani poşet cinayetlerinden tut, zeytinyağlı yiyemem aman, Amerika'dan gelen mısır yağını nasıl satarız?
Hmm. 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 Hmm.
Ya reklam verirsin, sokakta bağırırsın, her yerde. Hayır, bir şarkı yapılır. Zeytinyağlı yiyemem aman.
Hmm.
Niye yiyemezsin? Çünkü mısır yağı almak zorundayım.
Hmm.
Yani müzik aslında bu kadar bize çok açık açık ipuçları veriyor. Tabii birazcık da biz e, üzerine tabii gülerek, eğlenerek, hepsi bize ait şeyler olduğu için türküsü, arabeski ya da ne bileyim işte Sefo da var içinde.
Hmm.
Yani şimdiki müziklerde var. Yani hani o zamana baktığımızda aşkın yaşanması da farklı. Bu zamana baktığımızda bambaşka. Yani bir yer var ama hani deryaya yakın, hani dünyadan uzak, şekerim çok uzak olmasın, merkez o deryaya yakın, merak etme. <laughs> O zaman Türk bükünden yine gözümüz. Ya bu bir emlakçı şarkısı yani bu bu hala bir aşk şarkısı mıdır yani?
<laughs> Sinirim bozuldu.
Öyle ama yani...
Bir daha dinleyemeyeceğim artık.
<laughs> Hayır estağfurullah, çalıyoruz, çalmıyoruz değil.
Ben bazı insanları tanıyınca uzaklaşmışımdır.
<laughs>
Bazı şarkıları tanımak istemiyorum. <laughs> Bunu iki kere düşünün giderken.
Yani ve hani aslında yaşanan bir ilişki de yok. Bugün aramadım ama e, bilir o beni. Nereden bilsin abi? Yani siz galiba birlikte değilsiniz yani. Galiba sen hep yalnızsın, teksin, kendine tapmaktan. Bir de tabii burada yani başka şeylerden de bahsediyoruz tabii.
Peki. Dur senin işini söyleyeceğim. Sus bir dakika da söyleyeyim şunu. <laughs> Ee, bu şimdi bu akşam başladı değil mi Tetikçinin oğlu?
Evet, o zaten televizyonda. Ben gelmeden önce izledim. O yüzden müzikoman konuşmak istedim ben diyeyim.
Kendini izledin mi? Kendini izledin mi?
E, bugün baktık evet.
Evet. Baktık derken arkadaşlar falan ilk bölümü izlemesi falan gibi bir şey.
Çünkü çünkü e, yok hayır.
Ha.
E, bu, bu tür işlerde mutlaka ben takip ediyorum ne yaptığını.
Hayırlı olsun bu arada.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Bu evet ilginç bir şey. Ben yani afişlerini falan da çok ilginç buldum. Peki bir görelim, görelim, görelim.
Biz e, Çolak'ta da biz Yağız'la çalışmıştık.
Ha.
Şevket.
Oğlum ne acayip Kont Drakula gibi duruyorsun yani.
Bu e, evet bu biraz öyle bir adam.
Ama bir şey bu ama bu bir güç ya.
Yani
Hakikaten bu bu da bir güç. Başka bir adam da kafasının içinde İzmir köfte geçirip aman kaşı gözü hareket ettirmeyeyim. Ben öyle çok dizi oyuncusu görüyorum yani. <laughs> Ya diyorum ki adamın kakası gelmiş yani. Bunun başka bir problemi yok hani. Anladın mı? Bir yaşattığı şey olarak burada müthiş yaşatıyorsun babacığım rolü.
ben hikaye bekliyorum Okan bunun için.
Ha.
Yani mesela Söz dizisinde de biz yine Yağız'la çalıştık.
Ha. Ha. Hı.
Orada da Çolak'ın bir hikayesi vardı. Yani durup dururken terörist olmuş bir şerefsiz <laughs> değildi yani o karakter.
Hı. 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 Hı.
O da bir peşmergeydi, hikayesi vardı. Bu adamın da bir hikayesi var. Çok sevgisiz büyümüş. Abiyle küçük kardeş tarafından bile adam yerine konmamış. Onların ikisini müebbet içeri atmış. Şimdi baba da öldü.
Fakat bu senin e, yelpazende oynadığın roller senin repertuarında çok acayip bir şey. Mesela insanların herhalde ben de bayıla bayıla hep sözünü de ederim. Yani seksenler beş sene sürdü seksenler.
E, müthiş, benim için çok özel tabii Ergun.
Yani bu beş sene seksenler sen artık bir de onun tekrarlarıyla, bitmek bilmez tekrarlarıyla beraber e,
Evet.
O oluyor değil mi?
arada çok önemli.
Tabii yüz doksan üç bölüm.
E, yani bir de bu arada çok önemli filmlerin var. Çok önemli filmlerin var.
Eyvallah.
Yani şimdi o filmlerdeki performansların falan, hatta adam sinemaya gitmemiştir, bir dijital platformda seyretmemiştir filan. Ortalama bir seyirci şuna hayret eder yani. Diyelim ki seni birkaç işte gördü, seksenlerdeki Ergun Plak olarak gördü, sonra buna baktı. Yani bu çok acayip değil mi abi? Yani bir gözünün önüne getir yani adamın ee, kapasitesini gösteriyor aslında. Bu kapasite ne acayip bir şey yani. Orada da yani mesele şu, rolü çok güzel canlandırmış tamam da ne kadar ikna etti beni? Yani ne kadar ikna, bir kere aşırı ikna edicisin yani.
Yani belki Ergun Plak rolü, hani niye sen belki hoşlanmayacaksın yani orada.
Eyvallah.
Niye hayır?
Yok yok hayır, o da benim için çok özeldir.
Yani bir mesela bir Türk filmi, bir sanat filmi mesela, ver örneği, ben şimdi getiremedim mesela şeyden.
Ee, kendi çektiğim filmlerden Kış Uykusu'nu çok severek çalıştığımız.
Ha, filmler. Kış Uykusu mesela, evet, Kış Uykusu yani.
Çok özel benim için.
Şimdi böyle öne, hani onunla bunu karşılaştırmıyorum.
Oradaki ima özel.
En hafif e, bir şey gibi yani e, televizyon e, pembe dizisi gibi, sitcomu gibi bir şeyle bunu karşılaştırıyorum ve diyorum ki bu müthiş ikna edici bir oyuncu. Yani orada da tamam, burada da tamam yani.
E, seksenlerde de ama biz senaryoyu çekerken de mesela bazen bir şey geliyordu işte Nazlı okulu kazanmış, ben kıskançlıktan ölüyorum filan. Hmm. Mesela hemen Müfit'le konuşuyorduk, hemen değiştiriyorduk onu.
Ya.
Ben okuyamadım sen oku diyordu. Çünkü seksenler benim çocukluğum olduğu için seksenlerde yan binadaki en yakın arkadaşının kızına aşıksan aşıksındır.
Ha. Bir şunu bir daha oynatabilir miyiz şu performansı?
Yani o
Ne olur bir daha bakalım ya. Ben e, hayretle ve kıskançlıkla ve seninle gurur duyarak seyrediyorum.
ne? Ay estağfurullah.
Değil mi? Çok güzel tenis maçı oluyor. Karşılıklı oyuncular iyi olunca tabii.
Şimdi evet yani
Herkes iyi.
bir sürü şey var tabii orada aslında ben çoktan onu öldürmeye karar verdim filan.
Ha, değil mi yani? Top dışarı gitmiyor yani. Ha, o tabii.
Yani aslında çok büyük olaylar var.
Ama müthiş kontrol var.
Babama demişim zamanında öldürelim diye basmamış üstüne filan ve babamın ölmesini bekliyorum hepsini <laughs> öldürmek için.
Ha. Ha.
Biraz da öyle bir adam yani.
Oo.
Çok sevgisiz çok ve iguana gibi böyle vücut ısısı da belli değil ama öyle olur ya bu tipler.
Hocam sahnede Godfather'dan galiba yani. Evet.
Anlamazsın mutlu mu, kızgın mı, bana mı kızgın, şu an tatsız mı, midesi mi ekşimiş asla anlamazsın.
Evet. Evet. Evet.
Yani ölüm emrini de öyle verir o.
Evet. Hmm.
Yani psikopat öyledir biraz. Empati yok hiçbir şekilde. Yani birinin bir şeyi ölmüş. Evet başınız sağ olsun.
Ama çok korkutucu oluyorsun bu rollerde ya.
Cam gibi.
Ben sabah senin yanında uyanmak istemem yani.
Sabah mı uyandığımda böyle olmuyorum. Daha çirkin ve sevimli oluyorum. Yani. <laughs>
<laughs> Yani günaydın.
Hayır canım aslında gündelik hayatımda hiç böyle bir adam değilim ki canım.
Yani, yani günaydın. Yani belki beş dakika içinde kesecek beni.
Tanıyorsun canım zaten beni.
Evet, yani. Ama hiç beraber uyanmışlığımız yok.
Ben buraya bir... <laughs> Beraber uyanmadık. Ben buraya...
Tanıyorsun beni deyince hani, hani kaç
Ee,
Gecenin nasıl geçtiğine de bağlı.
kaç gün beraber uyandık, kahvaltı yaptık beraber.
ya abi şöyle söyleyeyim. Bir tek beraber uyanmışlığımız yok.
Niye beraber uyandınız?
Çünkü uyumaya müsaade etmediği için.
Ha,
Çok
Evet, ha.
konuşur.
delidir yatakta Okan.
Evet. <laughs>
Ama ben şunu biliyorum. Buraya konuk olarak gelip bir İngilizce öğretmenini gösterdi. Onun taklidini yaptım ben o anda orada.
Of abi müthişti.
Ve bir karar verdi. Ve geldi yanıma, ellerini de omzuma koydu. YouTube'da hala var o video. Sen artık benlesin dedi. Ben zannettim ki hani programdan programa yani çıkınca eve gideceğimizi, işte <laughs> İstanbul'da bebek uyutulurken sabah altı buçuğa kadar Fransız komedyenleri izleyeceğimizi ki ben anlamıyorum. Ancak çevirdiklerini anlayabiliyorum filan.
Ay ama ama mahvetti bizi o gece.
O yüzden tanışırız.
Mahvetti bizi yani. Mahvetti. Müthiş müthiş adam. Peki. Şimdi Merih'cim sen e, senin dizin var değil mi? Yargı dizisi.
Yargı.
Aa işte bakalım. Gel.
İşte bu da evet. Şimdi burada yani bu çok...
Abi çok öz, Meri çok özür diliyorum. Tetikçinin Oğlu bizim dizinin adı. Çünkü Meri'ninkini söyledim. Benimki ne olduğu anlaşılmadı.
Yo, söyledik.
Tetikçinin Oğlu.
Söylediler.
Hayır hayır ben söylemedim ya Meri.
Ha ben ismini mi söylemedim?
O yüzden.
Ha özür dilerim.
Nasıl yapıyorum ben?
Evet. Beni kafa buluyor ben.
Mevzular açık.
E P'nin adı Gel.
Ya
Çok pis bir adam burada o da.
hayır ya
P R yapıyor.
O da böyle bir adam.
bir tek bir tek yani bak
Pis bir adam.
Bu çok iyiydi aslında.
şurası bir tek bir tek o gün o da çok kabiliyetli ama burada herkes birkaç işi bir arada yapıyor. Sen bir one man show'un var. E, turneler yaptın, e, şirketler ve bir
Trompet.
Evet, müzisyen aynı zamanda.
kere bir enstrüman e, virtüözü.
Trompet çalıyorum.
Bir kere bir e, çifte konservatuvar hayatım var. Bir oyunculuk bölümü.
Yani bir, bir oyunculuk bölümü Mimar Sinan ve Bilkent e, trompet bölümü, e, aynı zamanda Mimar Sinan tiyatro bölümü mezunuyum. Yani Okan abileri e, izleyerek, e, onların peşinden koşarak tiratlarını... E, e, evet, evet.
Biz de çok eskiden tanışırız ya. Bu saçları falan uzun olduğu zamanlardan yani.
Evet, çok uzun, evet. Yani ve o trompetle müzik hep, müzikle e, oyunculuk hep beraber gitti.
Eski.
Yani yedi yaşında hani şey diyorlar ya şimdi otuzuncu yılımı, kırkıncı yılımı, yani gerçekten kırk bir yıl olmuş bu kamerayla tanışalı. Ee, Leyla ile Mecnun'u bilirsiniz. Orhan Gencebay'ın oynadığı. Oradaki küçük Mecnun benim mesela. Hani <laughs> şaka gibi baktığın zaman çok güzel bir anı.
Bu gerçekten çok, gerçekten olmadı ya bu.
Ya hayır hayır yani
Böyle bir örnek nasıl verilebilir ya? Zaten kırk bir yıl dedi, nasıl ya dedim ya.
Ben de hesaplamaya çalıştım.
Aynı dönemde okuduk ya, nasıl kırk bir yıl olmuş olabilir?
aynı aynı yaştayız bir de.
Yanlış hesaplıyor diyorum yani.
Ya aynı yaştayız bir de seninle de.
Müthişmiş ya.
Ya gerçekten çok keyifli bir baktığın zaman.
Küçük Mecnun.
Küçük Mecnun bildiğin ok atıyorum. Nereye gittiği belli değil ama o gidiyor, o iki vuruyor falan. Yani o dönemler çok, Allah rahmet eylesin, Halit e, Refi ile beraber çalışmıştık o dönemde.
Eyvallah.
Gülşen Bubikoğlu, e, Orhan Gencebay'ın işiydi o. Ve e, daha sonra, yıllar sonra Gülşen'in çek, tek çektiği dizide e, oynadım. Hatta Şevket de vardı, beraberdik. Özgün Amal vardı, birçok Ceyda Düvenci vardı. Tek çektiği diziydi sevgili Gülşen Hanım'ın. Yıllar sonra karşılaştık. Çok çok güzel anılar bunlar. Çok
Ve bence sen muazzam bir aktörsün. Yani naçizane bunu söylemek zorundayım.
Estağfurullah.
Çünkü senin ben önceki işlerine de baktığımda abi hep böyle şey kalitesi görüyordum. Bunu yani bizim işlerimiz kalitesiz, yurt dışındaki işler çok kaliteli falan demek istemiyorum ama hani biraz önce dedik ya abi sen e, bazı insanlar sektörde alışıyorlar. Seni bir rolde gördükleri zaman tamam ya bu adam çok iyi espri yapıyor, onu yine buradaki komik adam rolüne verelim falan filan. Maalesef bu e, çok çirkin bence. Ama sen nasıl hepsinin üstesinden geliyorsun? Aynısını ben seni izlerken de çok düşünüyorum abi. Çünkü ses tonun, e, müzisyen olman senin oyunculuğuna da inanılmaz yansıyor.
E, büyük bir mücadele vermek zorunda kalıyorsun bunun için.
Yani enstrümanı çok iyi kullanıyorsun, o da belli. Ben bunu böyle daha önce izlediğim işlerinde hep söylemek istemişimdir.
Çok teşekkür.
Ama artık Twitter var, Instagram var. Keşke yazsaydım. Bir fırsatım olmadı, yüzüne söylemek istedim yani.
Çok teşekkür ederim. Genelde e, Hep aynı karakterlerde, yani aşık, hmm. işte hocasına aşık, e, kızı çok seviyor. Bu, ta- bu tarz karakterlerde oynadım. Fakat Yargı'da inanılmaz bir hikaye. Gerçekten inanılmaz, inanılmaz bir hikaye.
Evet, evet.
Ee,
Dur bir dakika dur. Ee, fazla vaktimiz kalmıyor. Bir de şu klibine bakalım.
bakalım.
Bakalım. Harika. Şimdi hep multitasking, multidisipliner insanlarla beraberiz bu gece bu stüdyoda.
Müthiş ya. Çok şaşırdım ama.
Yani bu hakikaten e, bu insanlar gurur verici. Çünkü Merih çok iyi bir seslendirmeci.
Evet.
Oradan e, Türkiye'nin en iyi seslendirmecilerinden biri.
Estağfurullah. Olur mu?
Müzisyen olarak bir e, bir virtüöz e, enstrümanında.
Evet.
Artı konser performansı be, beraber çalıştığı insanlar işte Serdar Ortaçlar, şunlar bunlar falan yıllardır vazgeçilmez e, orkestra üyesi. Harikulade, harikulade. Her her adamın oyunculuk falan.
Öyle. Gerçekten.
Yani adamın her işi, her işinden geliyor. Hanımefendi öyle, çok genç olmasına rağmen. Bu yanındaki inanılmaz bir tip. <laughs> Sen öylesin. Bütün yani artık bu, bu bunu da mı yapacak filan diyorum. O gün bir tek sen. <laughs> Sen sürekli bu rock müzik, yani bunu hakikaten böyle Robert Plant gibi, Jimmy Page gibi bu rock'un...
Ben tasarımcıyım aslında. Biliyorsun sen Mimar Sinan'dan...
Ha, ay onun için söyle, aslında seni övüyorum şu anda.
Ha, sağ olasın.
Yani hakikaten kapı gibi, kapı gibi rock adamı olarak duruyorsun.
Ben de aynı şeyi düşünüyordum aslında yani.
Yani biz hepimiz böyle baba şunu da bir deneyebilir miyiz falan filan gibi.
Eyvallah.
Yani öyle demiyorum, kendimle ilgili söyleyeyim falan. Bu abi kapı gibi böyle mızrağı tutarak böyle şeyde rock dünyasının kapısında bekliyor.
Biraz öyle oldu gibi ama...
Çok ac- çok acayip bir şey ya. Çok acayip bir şey.
Ya ben çünkü bir oyunculuk denemesi yaptım. O, o yüzden bir daha ağzım yandı. Çok zor bir şey oldu.
Nerede yaptın abi? Ben hemen gidip izlemek istiyorum şu an.
İzleme şansım yok çünkü doksan dokuzunda Orhan Oğuz'un yönetmenliği yaptığı bir filmdi. Karakent'in Çocukları. Orada küçük bir rolüm vardı. Orhan abi teklif etmişti.
Ha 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 ha.
Çok da acayip bir kadrosu vardı filmin. Ee, ben orada işte elimden geldiği kadar şey yapmaya çalıştım ama çok başka bir dünyaymış yani. <laughs> Çok da bana iştahlı gelmedi. Çok becerebildiğim bir şey olmadığı için belki de.
O sen ama tevazu tevazu gösteriyorsun.
Ama şey e, enteresan yani tanıyorum da zaten geçmişten de biliyorum işleri. Daha çok müzik ikinci plana atılmış ama birazcık onu düşündüm. Yani senin de öyle, senin de biraz öyle olmuş, senin de birazcık öyle olmuş. Çünkü çok eskiden tanışıyoruz biz zaten.
Benim atılmıyor. Beni çok eski ve ana damarım aslında müzik abi benim. Yani baktığın zaman o trompetle şovlar vesaire.
Evet, evet. Yani biraz hayat şartları galiba şey farklı farklı kulvarlara itiyor, itiyor mevzuyu.
Spotify yüzünden oldu bunlar. <laughs>
Evet ama başka tabii teknoloji de.
Algoritma yüzünden.
Evet.
Çocuklar şimdi bir, bir konuğumuz daha var.
Evet.
Onu programın sonunda almayı e, planlamıştık. Sayın Ömer Şahan, e, Oy Birliği Platform Sözcüsü.
Çok geç oldu be Okan.
Buyurun lütfen. E, gelin bizimle oturunuz efendim. Hoş geldiniz.
Merhaba.
E, çok bekletmedik e, umuyorum ki.
Ben sadece bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ee, Oğuzhan'ın söylediğine göre e, o bizim kara- oynadığım karakterlerle alakalı hep e, yakın böyle sevecen karakterlerdi. Buradaki hikayede gerçekten öyle girip gerçekten dolandırıcı bambaşka bir adam çıkıverdi. Onun parasını alıp oraya e, Araba olarak verdi gibi bir durumla karşı karşıya kaldı.
Hı.
Bu seyirciyi çok etkiledi, ilginç geldi ve bir hikayenin içerisinde olan e, katil hikayelerinin hepsinde yok yok Çetin'de bir şey var falan dendi ve asla öyle çıkmadı.
Muhakkak tabii.
Ne çıkacağı da belli değil, daha devam ediyor.
Güzel.
Sadece burada bu değişim ters köşe e, güzel oturdu. Ben çok mutlu oldum. En azından onu söyleyebilirim.
Kesin.
Tepkilerde, e, gelen eleştirilerde bu yönde. Onu da söylemek istedim.
Süper, süper.
Çok da tatlı bir ekibimiz var. Çok keyifli ekibimle çalışıyorum o kadar.
Ama şekerim dizi de zor. Kaç günde kaç ama haftada kaç gün?
Of of.
E, çok hızlı çalışıyor bizim ekibimiz, nefis.
Ama çok oturmuştur artık sonra.
Ha.
Yani çift ekip çalışıyor ve yönetmenlerimiz de çok hızlı.
Evet. Evet maşallah maşallah.
Hepsi, ekibimiz de çok hızlı.
Peki.